Süper Lig'deki en yetenekli solak futbolcular.
En iyi solaklar, vay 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 vay. En iyi solaklar. Oo. <laughs>
Geldik zurnanın zırt deliğine, bu dünyanın en zor sorusu.
Oo. Buradan nasıl seçeceğiz? En yetenekli solaklar. En yetenekli solaklar.
Kimi seçeceğiz ki buradan? O kadar başarılı ve kaliteli futbolcular var ki gerçekten seçim yapmak çok zor.
Çok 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 zor abi bu. Süper Lig'de en yetenekli solak futbolcular. Şimdi şu şekilde mi düşünsem, <laughs> masayı fazla düşürmeden şu şekilde mi düşünsem, yere mi baksam, kara kara mı düşünsem, bu kadar zor liste mi olur arkadaş ya? Süper Lig'deki performans açısından bakamıyorum bu ibareyi görünce. En yetenekli solak futbolcular. Çok zor. Ama bir karar vermem gerekti ve aynı takımdan iki futbolcuyu seçmemek gibi bir para atışı kriterle seçimimi sonuçlandırdım. Bir puanı Alex de Souza'ya veriyorum. 2 puanı çok fazla sözü uzatmadan Sergen Yalçın'a veriyorum. Ve 3 puanı zirveyi de Gheorghe Hagi'ye veriyorum.
Tümer abi ve Elvir Baliç Hoca'ya ben ayrı bir güzellik yaparım. Onların gönlünü hoş ederim. O yüzden bu listenin dışında tutayım yani puanlamanın dışında tutayım. Yoksa ikisi de muazzam sol ayaklı futbolculardı. Çok önemli izler bıraktılar. İkisi de Süper Lig'de büyük takım forması giydi, terletti. Ben bir puanı Alex de Souza'ya vereceğim. 2 puan Hagi'ye. Benim bir futbol sever olarak tribünde maç izlediğim dönemlerde, yani böyle çocukluğumdan bahsediyorum. Gençliğim demiyorum, hala gencim. Hangi formayı giyerse giysin, elimden geldiğince hangi takımda oynarsa oynasın o tribünde yerimi almaya çalıştım. O yüzden benim gönlümdeki 3 puan Sergen Yalçın'a.
Bir puanı Beşiktaş'ın medarı iftiharı, hepimizin gururu, çok sevdiğimiz kardeşimiz Sergen Yalçın'a veririm. Sergen Yalçın Türkiye'nin Maradona'sıdır. Dolayısıyla da sol ayakların en üst seviyesindedir. Bence Sergen bir puanı fazlasıyla hak etti. 2 puan konusunda tabii tekrar Alex de Souza'ya dönüyorum. Fenerbahçe'nin başarısında çok önemli katkıda bulunan bir isim. Hala Fenerbahçe'den yıllar oldu gideli, hala bir Alex'in yerini dolduramadı. Dolayısıyla 2 puanı ben kesinlikle Alex'e veriyorum. Bir başka adı ve yeri doldurulamayacak isim de Gheorghe Hagi tabii ki. Yine bir kupayla bu cümleyi birleştireceğim. Avrupa'da gelen kupada da Hagi'nin çok büyük payı var. 3 puan kesinlikle Gheorghe Hagi.
Yetenekli, en faydalı oyuncular değil, en yetenekli oyuncular olduğu için önce bunun açıklamasını yaparak başlayayım. Bana göre Türkiye'nin en yetenekli 10 numaralarından bir puanı Baliç Hoca'ya vereyim. Topla giderken şutörlüğü, isabet başarısı, orta isabeti, fiziksel gücü, sürati her şeyle müthiş bir 10 numaraydı. Hani bu kadar bir solağın farklı özellikleri kendisinde barındırması çok görünen bir şey değil. Baliç Hoca'ya vereyim bir puanı. 2 tabii ki Hagi. 2 puanı Hagi'ye verelim. O da bir 10 numaranın olmayacağı kadar çalışkan bir oyuncu olmasıyla bence çok ön plana çıktı. Yani herkesin gidip George Hagi'nin hava kararına kadar şut attığından çok bahsedilir. Hem bu kadar yetenekli olacaksınız hem de çalışkan. O yüzden yetenekli solak futbolcularda 2 puanı Hagi'ye vereyim. Ama beraber antrenman yaparken bile çok keyif aldığım Sergen Yalçın'ın benim gördüğüm en yetenekli solak olduğunu kabul ederek 3 puan da Sergen Hoca'ya vereyim.
Bir puanım Tümer Metin'e. Zaten parladığı yıllarda da özellikle Samsunspor'dayken ne kadar iyi bir solak olduğunu bütün ülkeye göstermişti. Sonrasında hem Fenerbahçe hem Beşiktaş hem milli takımda çok üst düzey işler yaptı. Çok elit bir solaktı bence. 2 puanım Guti'ye. Guti zaten altyapısından çıktı, parladı ve uluslararası bir yıldız haline geldi. Real Madrid'de kendini kanıtlamış bir oyuncuydu. Aynı zamanda İspanya milli takımında, ülkemizde de Beşiktaş'ta da ne kadar üst düzey bir solak olduğunu bence herkese gösterdi. 3 puanımsa Sergen Yalçın'a. Sergen Yalçın özellikle yetenek bazında gerçekten bu ülkenin gördüğü en önemli isimlerden bir tanesiydi. Solak olarak da bu niteliğini çok net bir şekilde bütün ülkeye gösterdi.
Tümer Metin 1, George Hagi 2, Sergen Yalçın 3.
Özellikle 3 isim seçip gerisini dışarıda bırakmak çok zor ama illaki bir seçim yapacağız. O yüzden buradan bir puanı Emre Belözoğlu'na gönderelim ki rakipleri çok çetin rakipler. O yüzden bir puan Emre Belözoğlu'na gidiyor. 2 puan Alex, 3 puan da Hagi'ye.
Ben Alex de Souza ile başlamak istiyorum. Kendisi gerçekten çok özel bir sol ayaktı. Sadece sol ayak değil, oyun görüşü, oyun aklı, sakinliği ve pozisyonun ötesinde gol, asist katkısıyla takımını çok yüksek bir standarda çekti. Benim için listenin 3 numarasında Alex de Souza var. 2 puanı Sergen Yalçın'a veriyorum. Türk futbol tarihi çok özel oyuncuları gördü. Biz de çıplak gözle izledik. Bazılarına yetiştik, bazılarına yetişemedik. Ama Sergen Yalçın kadar doğal, saf bir yeteneği çok fazla görmedik açıkçası. Potansiyelin belki %60'ını izletti bizlere tüm kariyeri boyunca. %80'lere 90'lara çıksaydı tüm dünya Sergen Yalçın dendiğinde bambaşka bir izlenime kapılabilirdi. Benim için bir numarada Gheorghe Hagi var. Birçok dünya yıldızı geldi geçti bu ülkeden. Birçok yetenekli ismi izleme fırsatı bulduk. Özellikle son yıllarda, son 15 yılda ama Gheorghe Hagi kadar bir takımın kaderini, bir takımın tarihini, bir takımın sahadaki duruşunu ve müzesini doğrudan etkileyen çok fazla oyuncuya rastlamadık açıkçası. Gheorghe Hagi geldikten sonra 96 yılından itibaren Galatasaray kupalara ambargo koydu. 4 sene üst üste şampiyon oldu. UEFA Kupası'nı kazandı. Süper Kupayı kazandı. Ve 5. senede de ligi ikinci bitirdi. Belki şampiyon olamadı ama yine Avrupa Kupalarında, Şampiyonlar gruplarında takımın çeyrek finale kadar uzanan yolculuğunda çok büyük bir katkıda bulundu. Gheorghe Hagi Türk futbolunun vizyonunu belirledi ve rotasını kupalara doğru çevirdi. UEFA Kupası, Süper Kupa bugün yanına bile yaklaşmak bizler için çok kolay değil. O yüzden bu listede tüm bu başarının en büyük mimarı olarak diyebileceğimiz Gheorghe Hagi var.
Çok kafam karıştı ama yine de 3 numaraya Hagi'yi yazacağım. Onu seyrettim. Çok çok iyi bir sol ayağının yanı sıra müthiş bir futbol zekası, gücü, fizik gücü ve şutu vardı. O yüzden 1 puanı Hagi'ye veriyorum. İkinci sıraya kimi koyup 2 puanı kime vereceğim? O da kafamı karıştırdı. Ama bu kez Alex de Souza diyorum. 2 puan Alex de Souza'ya gitsin. 8,5 yılın sonunda müthiş bir kariyer Fenerbahçe'de. 1 numara, evet. Yani Roberto Carlos mu, Mesut Özil mi, Cevad Prekazi mi, Balic mi? Çok isim var. Ama ben öyle bir oyuncu izledim ki çok farklıydı. Biraz da yerel düşünmesi nedeniyle Avrupa çapında olamadı. Matthäus'un sağından attığı, solundan geçtiği bir Alman milli maçı hatırlıyorum Gelsenkirchen'de. Benim bir numaram Sergen Yalçın. Ve tabii ki 3 puan da Sergen'e gidiyor o yüzden.
Çok kıymetli dostumuz, aynı zamanda bu ligin en değerli oyuncularından bir tanesi olan Tümer Metin'e 1 puan veriyorum. 2 numarada ligin gelmiş geçmiş en kariyerli oyuncusu pozisyonundaki Emre Belözoğlu'na 2 puan veriyorum. Ve söz konusu Süper Lig'se, eğer soru Süper Lig'deki en yetenekli solak futbolcularsa 1 numara kuşkusuz Sergen Yalçın.
Şimdi Sergen Yalçın'la başlamak lazım. Onu 1 puana koyarım Sergen Yalçın'ı. 2 puana Alex de Souza. 3 puan da Gheorghe Hagi'ye gider. Yani Hagi herhalde tartışılmaz en iyi gelen hem 10 numara hem sol ayaklı oyuncu. Daha ötesini görmedik yani.
Yine zorlanacağım bir liste olacak. Burada 1 puanı Hagi'ye veriyorum. 2 puanı, yani ikinci sırayı Sergen Yalçın'a veriyorum. 3 puanı 1 numarayı Roberto Carlos'a yazıyorum.